Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Günaydın.
Kendini görüyor musun?
Görünüyorumdur herhalde. Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ufak karavandayız. Ee, ufak bir bayram temizliği yapacağız. Karavanda bayram temizliği. Aslında bayram bahane de hekleri falan ne zamandır temizlemek istiyorduk zaten. O rüzgarlarda, fırtınalarda falan çok toz oldu. Ama bu içeridekiler sökülmüyor. <laughs> Bakalım nasıl yapacağız. Altına bir şeyler sereceğiz. Değil mi?
Evet, yani böyle deterjanlı suyla sprey şeklinde.
Burası da çok sıkıntı değil. Altına bir şey sereriz de yatağın üstü biraz beni korkutuyor. Banyodaki zaten şey vidalı. Onu vidalarından sökeceğiz.
Hı hı. Onu dışarıda yıkarız.
Foşu foşu yıkarız dışarıda. Onun dışında da alışverişe gitmemiz gerekiyor. Dolap boşken bir dolabı da temizleyeceğim.
Hı hı.
Dolabı kapatırız. Sonra da bir bayram alışverişi yaparız. Dolabı <laughs> doldururuz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım o zaman çalışalım. İnşallah karavan çok sıcak olmaz.
Ya olacak. <laughs>
Biraz üşeniyorum. Oldu.
Oh be.
Oldu sanki.
Bunun sık.
Menteşeden mi sarkmış?
Evet, bunun sıkıntısı buymuş zaten.
O niye herhalde çarpınca falan hareket halinde falan esneyince çıkıyor değil mi? Gevşiyor.
Menteşeleri inmiş aşağıya. Şimdi gayet iyi oldu bak.
Hmm, tam oturuyor.
Tık. Tık.
Tamam.
Aa, kendi bile kapanıyor bak.
Eskisinden daha iyi oldu.
Ben biraz nefes alayım.
Oo. Burası çok fena oldu. Neyse yıkanacak. Şöyle bir kirini göstereyim. Bunlar var ya, bu çam ağaçları ta turkuazdan kalma.
Şunları da sil.
Bakalım nasıl çıkacak. İlk defa söküyoruz bu arada.
Alper şeyi kapatayım mı iç aydınlatmayı? Ne olur ne olmaz oraya şey gidiyor ya. Galiba birden kafana inecek. <laughs> Yok. Oo. İyi.
Şöyle beyazımızı koyalım.
Kirli.
Al.
Bir şey diyeceğim. Onu bir lavabonun içine koyalım. Ben o yukarıyı bir sileyim.
Tamam.
Ondan sonra onu çeşmede yıkayayım gidip. Geçen gün bir açtım içeri üfletmeyi. Birinci ayarda dışarıdan içeri hava versin. Pof diye bir toz indi aşağıya. Ne olduğumu şaşırdım. Bu da daha önce Alper'in üstünde gördüğünüz <laughs> eski emektar tişörtü artık toz bezi oldu.
Emektar.
Cam sili tekneye götürmüştüm. O bana lazım. Ya ben elektrik çarpar mı? Şu deterjanlı mendilleri de çok seviyorum. Pratik. Contası dediğin burası mı?
Hı hı.
Siyah şeyle.
Önce keşke eskiyle silseydin. Çünkü çok siyah olur.
Oh. Elim şey oldu. Aslında var ya en güzeli bunu suyla yıkamak da. Tamam. Onu ben şeyle sileyim. Tekneden aldığımızda cam sili. Selsille de çıkar. Şunu gideyim.
Güçleri alayım yanıma. Asperoxlar bilmem neler. Çeşmede yıkayalım değil mi?
Yani daha iyi olur.
Bizim sesimiz çıkıyor mu Alper? Bizim sesimiz çıkıyor mu? Video kaydediyorlar. Sesimizi kesebilir miyiz?
Yok ya, olsun ne olacak?
Çocuklar ses çıkmıyor canım. Sen sorunca o ses çıkıyor diye. Ne Domestos'la mı yıkayacaksın? Mikrop mu var hayatım?
Toz birazcık damlatacağım.
İyi.
Bir de sünger alayım. Hadi bakalım. Ay. Ne uçtu ya? Allah'tan burada bizim de çeşmemiz var. <laughs> Arabaya çok yakın.
Oo, bayağı çamur ha.
Yoksa bunu dış duşta yıkamamız gerekir. Evet, baksana simsiyah. İşte kaç gündür öyle olunca hiç açamadık şeyi, fanı. Hep içeri üfleyecek, şey yapacak diye.
Aynen.
Oldu değil mi?
Tertemiz oldu.
Hadi bakalım. İlk etabı başarıyla tamamladık. <laughs> Diğer ikisinde sıra. Mesela öndekine geldi. Nasıl yapacağız?
Şuradan bir başlayalım.
Aman aman aman. Bunlar çıkmıyor çünkü banyodaki gibi vidalı değil.
Fazla suyu damlatmadan hemen silerekten.
Ya zaten oralar sıkıntı değil de tel.
Evet.
Sineklik kısmı. Öbür şeyi yapacağız mı?
Şimdi oraya geçiyoruz.
Perde kısmını yapacağız mı?
Bilmiyorum, şunu bir deneyelim bence.
Şimdi Asperox kaçtı. Bir şey deneyebilir miyim?
Buyur.
Tut.
Ay! Saf gibi ağzını açıp yaparsın.
Sıkmayayım mı biraz daha?
Sıkma artık. Bu kadar olacak.
Sıkayım mı?
Yok, bunun rengini belki değiştirir. Bu mukavva gibi bir şey ya. Tamam.
Tamam.
Teli kapatalım, kurusun. Şimdi yatağın üstündekine ben büyük çöp poşeti yırtıp sereceğim yatağın üstüne. Şu minderleri gene de şuraya koyalım da.
Hadi bismillah.
Şunu da ser istersen gene şu çöp poşetinin üstüne. Bayram. Sizde durumlar ne? Bayram planları yapıldı mı? <laughs> Öyle sorguya çekiyorlar ya. Yorumlara yazın. Rota planlarınızı oluşturdunuz mu? Bayram tatilinde neredesiniz? Bayram temizlikleri yapıldı mı? Bayramlar da eskiden güzeldi ya. Vallahi. Şimdi sadece...
O muhabbete de girmesen olmaz zaten.
Evet, o Allah'ın emri yani. Her muhabbet ona çıkıyor ama. Şimdi artık da tabii sadece tatil olarak bakılıyor yani. Eskiden heyecanlanırdık biz küçükken. Annem sabah erkenden kaldırırdı. Sabahın köründe kahvaltı.
Bayramlaşma faslı. Gelen giden.
Eski bayramlar mevzusu bu.
Ah ah, nerede o eski bayramlar? Bu da tamam.
Vay vay vay. Parlıyor.
Nur düştü yüzüne.
Ya kafalar da beyin bedava.
Boşuna büyüttük bu kafaları da.
Aynen.
Çok pratikmiş ya. Çok seviyordum zaten bu heki. İyice bir kere daha kanım kaynadı.
Ama bu sabit ya, ondan böyle işte. Sürgülü olunca.
E, sürgülü olunca dediğin ama şey. Aslında o her sürdüğünde, açıp kapadığında o toz içeri düşüyor. O da iyi bir şey değil. Karavanda en doğru kararlar temizlenmesi kolay olan şeyler olacak. En pratik şeyler. Hangisi daha kolay temizleniyorsa, değil mi? Ya benim için öyle.
Kesinlikle.
Öyle karavanla yola çıkmadan önce hiç böyle bir fikrim yoktu da tecrübe ettikçe.
Yani öyle peluş halılar alayım. Makarna halılar alayım.
<laughs> Makarna halı ne be?
Neyse artık. <laughs>
Tecrübe ettikçe deneyim kazanıyoruz.
Her yeri kırlentle doldurayım.
Kırlentler tekneye gidecek.
Aha. Bir bakmışın yanlışlıkla düşüvermiş denize.
Yaparsın.
Merve şu işinizi görür mü? Bak bende bu var. Daha büyük.
Ha.
Söyleyeyim Alper.
Olabilir aslında. Bizimki dikey çünkü.
Hayatım.
Efendim?
Bak Ali bunu verdi. Bunu da yıkayabilirsin.
Evet. O daha geniş değil mi?
Bak şu dış duştaki ılık suyu doldurayım.
Bizimki.
Şurada çitileyi ver.
Olur olur.
Sonra git orada durula.
Onu sen onun içine suyla koy şimdi bir kabarsın. Ben şu granül sabundan da dökelim, biraz onun içinde beklesin.
Ah Ali ah.
Ne oldu ya? Ya ben yıkayacağım ben. Sen suyunu doldur. Aslında bu camları en güzel silen şey gazete. Eski gazete.
Ya bu kız rapçi mi yoksa ya?
Onlar çok severler.
Banyo tamam. Şunu da açalım kurusun. Kahve yapıyorum yavrum. Alper.
Evet hayatım. Tamam.
Kahvemizin sonu. O yüzden birazcık kahvesi az olabilir. Ne oluyor?
Ana basacaktım.
Ilık mı?
Yani. Çok mu koydun sabunu?
Ölçek var ya içinde.
Ha.
Bir tane koydum.
Sen şu paspasları falan da yıkayayım.
O çok mu oluyor? Bir ölçek koydum.
Tane tane kalıyor da. Boş mu şu an çeşme? Aslında şunu da açsam. Şöyle.
Geniş geniş diyorsun.
Aynen. Şimdi sıkma operasyonu. Arabaya göre. Ay elim kaldı. İyi oldu Ali'li. İşte ben bu leğenden de alacaktım. Ben aldım. Deli leğeni ne yapacağım demiş. Bayağı işe yaradı.
Yani tecrübe ettik, işe yarıyormuş. Al, al hayatım.
Çünkü bizim kova dik ya.
İhtiyaç varsa işini görüyorsa.
Bak böyle kilim yıkamak için güzel oldu.
Hmm.
Şunları yıkayacağım. Bu neyin contası ya? Nereden geldi? Tamam, kapatalım, bu soğuyla kalsın. Ben şu raflarını yıkayayım. Markete gittik geldik. Vallahi ne olacak böyle bilmiyorum yani, şu elzem şeyler yedi yüz liralık ne tuttu hiçbir şey anlamadık. Yani peynirdi, diş macunu, ne bileyim yani çamaşır suyu, makarna, pirinç, bulgur yani yedi yüz lira ne var ben anlamadım.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.
İşte karavanda bayram hazırlığı da böyle kısaca sizlerle paylaşmak istedik. Temizliğimizi yaptık, alışverişlerimizi yaptık. Bu hafta videoyu tek başıma kapatıyorum. Alper şu an teknede. <laughs> Ee, teknedeki işlerle uğraşıyor. Ben de şimdi size alasmalık deyip videonun editine geçeceğim. İzlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederiz. Herkese sevdikleriyle birlikte olduğu, sağlık dolu, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Biz de bayram hazırlıkları böyleydi. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkürler. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.